10 Nisan 2023 Pazartesi Bursa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bursa programında 10 koşu var. Tüm koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. 1. Koşu. 3 yaşlı Arapların, şartlı bir yarışı, 1000 metre kum pistte koşulacaktır. Bugün 3 tane şartlı bir koşu var ve fazla atın start alacağı 1000 metrelik bu yarışlar, oldukça zor geçecek. Biz, iyi ve hazır gördüğümüz tüm atlara şans vereceğiz. 2 numaralı Ermerhan, 8 numaralı Şah Fırtınası ve 10 numaralı Yenişehirli, idman durumunu beğendiğimiz isimler olup, ilk etapta kuponlara işaretlenmelidirler. 5 numaralı Kaşmir Tay ve 7 numaralı Rock Family, bir süredir sahada olup pişkinlikleri ile dikkat çekiyorlar. İlk yarışlarında bu atları mutlaka değerlendirelim. Onur Kağan temsilcisi 13 numaralı Star Karınca, iyi start alır ve yarış içerisinde yerini erken alırsa, düzlükte etkili olmasını beklediğimiz bir isimdir. Mutlaka kuponlarda olsun. Son olarak, buradaki rakiplerine göre biraz daha süratli bir pedigriye sahip olan 12 numaralı Balık Kızı yazalım. Balık Kızı, Ermerhan ekürilerinin gizli ekürisi olarak düşünebiliriz. Eküriler çok iyi hazırlıklara sahipken, bu tayın da iyi durumda bu yarışa katılacağını söyleyebiliriz. Hafif süratli pedigrisi ile dikkatimizi çektiği için bugün değerlendirdik. İyi start alırsa liderliği almasını bekliyoruz. Çok sürpriz bir yarış koşabilir. İhmal etmeyelim. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 2, 8, 10, 5, 7, 13, 12 şeklindedir. İkinci koşu. 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, şartlı 3 yarışı, 2000 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok ön planda tuttuğumuz bir isim var. 8 numaralı Kara Vetar, artık zamanı geldi dediğimiz bir isim. Ara sonrası çok iyi yarışlar çıkaran Kara Vetar, bu tip grupları her zaman geçebilecek kapasiteye sahiptir. Kara Vetar'ı banko önereceğiz fakat, bugün yarışın ağır tempoda geçme ihtimali de var. Hafif veya biraz süratli yarışlara ihtiyaç duyan bu safkan, ağır tempolu bir gidişatta biraz zorlanabilir.
Çok süratli atların olmadığı bu koşuda, muhtemelen 3 numaralı Bartu Efe liderliği isteyecektir. 6 numaralı Kandıra Güzeli ve 4 numaralı Bibahan da öne erken gelecek bir isimdir. İç kulvar avantajı bulunan 10 numaralı My Pride, hafif süratli yapısı ile liderliğe ben de hamle yapayım derse, o zaman 8 numaralı Kara Vetar için kazanacak şartlar oluşmuş demektir. Özellikle My Pride'ın dinçlik yarışlarında nefes açmak için de olsa öndeki tempoya dahil olacağını düşündüğümüz için, Kara Vetar'a güvenimiz biraz daha arttı. Bu atın varlığından dolayı hafif süratli bir tempo oluşacaktır. Düzlükte ise, müsait kilosu ile etkili gelecek olan 8 numaralı Kara Vetar, bizce bu yarışı kazanacaktır. 8 numaralı Kara Vetar, günün bankosu olarak yazılabilir. 3. koşu. 3 yaşlı İngilizlerin, handikap 14 yarışı, 2000 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşunun az atlı ama çok zor bir koşu olduğunu belirtelim. Hafif ağır tempolu ve sonu gelmek bilmeyen bir yarış izleyeceğiz. Birbirinden kötü isimler arasında, farklı diyebileceğimiz bir at yoktur. 1 numaralı Speed Henner, iyi koşup kazanamayan isimlerden. Özellikle yanına bir at geldiğinde mutlaka teslim oluyor. Ağır kilosu altında hafif kilolu rakipleri ile ikili mücadelelerde işi zor olacaktır. Yine de istikrarlı yarışlarına istinaden ilk sıradan yazabiliriz. 3 numaralı Gingzeng, takip ettiğimiz bir isim. Bu tip gruplarda yarış kazanabilecek seviyede ve formdadır. Nevzat Avcı idaresinde mutlaka üst sıralarda adını duyurur. Açıkçası bu grupta tutarak yazdığımız tek isim diyebiliriz. 2 numaralı Blue Jasmine, 4 numaralı Yeğenim Miraç ve 5 numaralı Sırakuza, öndeki liderlik mücadelesinde ilk metrelerde göreceğimiz isimlerdir. Bu grupta sadece Sırakuza uzun da koşmadı ancak, uzunu çok rahat yapabilecek pedigriye sahip olduğunu belirtelim. Bu ön grup atları düzlükte mutlaka yakalanabilir fakat, aralarından biri ağır tempodan dolayı son metrelere kadar birincilik mücadelesinde kalacaktır. Bu sebeple bu üçlüyü de ayrımsız yazalım. 6 numaralı King of Tokçalar ve 7 numaralı Bossy Boy beğenmediğimiz isimler. Fakat azatlı bu koşuda, kazanmakta zorlanan rakipleri arasında boş kilosu ile kazanırlarsa şaşırmamak gerekir. Dışarıda bırakmayalım ve bu iki ismi de son sıradan ekleyelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 3, 2, 4, 5, 6, 7 şeklindedir.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan 24 saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır. WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.
Dördüncü koşu. 3 yaşlı İngilizlerin, şartlı 2 yarışı, 1300 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda yarış içi gidişattan dolayı 6 numaralı Bold Lion Girl'ü ön plana alıyoruz. Bugün uygun kilosu ile liderliği alarak yarışacak. Önde çok sıkıştırılmayacağını ve kolay temposu ile düzlüğe de önde çıkacağını düşünüyoruz. Halil Kaplan idaresinde, düzlükte fotoya kadar direnmesini ve kazanmasını bekliyoruz. Net favorimizdir. Bold Lion Girl'ün son metrelerini çok beğenmediğimiz için, tek yazma riskine giremedik. 7 numaralı Işıl's Dream, Nevzat Avcı idaresinde bu grupta iddialı olacaktır. Dinçlikle etkili bir performans sergilemesini bekliyoruz. Mükemmel hazırlıkları ile dikkat çeken 8 numaralı Tirol Hop dikkat ediniz. Mert Can Çelik idaresinde iyi koşmasını bekliyoruz. Mutlaka kuponlarınızda olsun. 4 numaralı Sound of Heart, 2 numaralı Zafirah ve 1 numaralı Good Shot, burayı sağlama alacak olanlara önereceğimiz diğer isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 6, 7, 8, 4, 2, 1 şeklindedir. 5. koşu. 3 yaşlı Arapların, şartlı bir yarışı, 1000 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşudaki favorimiz, 3 numaralı Asil Aslan olacaktır. İdmanlarını da yaptıran binicisi Sinan Çetin idaresinde yarışacak olan Asil Aslan, çok iyi görüntüsü ile dikkatimizi çekti. Geçmişe dönük kayıtlı fazla bir işi olmasa da, hazır olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca pedigrisi gereği hafif süratli bir tay olabileceğini, iç kulvar avantajı ile de liderliği alarak yarışabileceğini tahmin ediyoruz. İyi bir start çıkışı yaparsa, 3 numaralı Asil Aslan'dan beyaz bayrak ayna yarışı izleyebiliriz. Net favorimizdir. 12 numaralı Belkıs Ana ve 14 numaralı Naturel, idman pistinde beğendiğimiz diğer isimlerdir.
1 numaralı Adam Kaya, 10 numaralı Vezir Köprü ve 13 numaralı Milanas, hazır durumda olduğunu öğrendiğimiz diğer isimler olup, kuponlara bu tayları da eklemekte fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 3, 12, 14, 1, 10, 13 şeklindedir. 6. koşu. 4 yaşlı Arapların, handikap 14 yarışı, 1200 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo bekliyoruz. 3 numaralı Baba Fahrettin ve 14 numaralı Özbayraktar, mutlaka ilk metrelerde liderlik mücadelesi verecekler. Bu atlar dış kulvardan doldurup gelene kadar, iç kulvarlardan çıkan hafif süratli rakipleri de tempoya dahil olup, yarışı süratlendireceklerdir. Yani 1200 metrelik bu yarışın çok süratli geçeceğini söyleyebiliriz. Biz Zorlu Bursa programında, bu koşuda favori olmayan bir banko önereceğiz. Vermiş olduğu ara sonrası çok sıkı hazırlıklarla form tutan ve bu koşu için yapmış olduğu işini çok beğendiğimiz 4 numaralı Daye, bizce bugün kazanan taraf olacaktır. Daye, Bursa'daki tek çim pist yarışını kazanmış, kum pist yarışında ise ol bulma sıkıntısı çektiği için 4. olabilmişti. Bu pisti çok sevdiğini net olarak söyleyebiliriz. Özellikle süratli geçecek olan bu tempoda, düzlükte yerini erken alıp trafik sorunu yaşamaması durumunda, sonlardaki atakları ile kazanacağını düşünüyoruz. Yeter ki trafik problemi yaşamasın. 4 numaralı Daye, günün ikinci bankosu olarak yazılabilir. 7. koşu. 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap 14 yarışı, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği 1 numaralı Master Queen alacaktır. Stili rakibi olarak sadece 9 numaralı Sultan Selim var. Fakat Sultan Selim ısrarla liderliği alan bir isim değil. Rakibinin arkasına yatıp yarışı ikincilikte sürdürecek ve muhtemelen yarış ağır tempoda geçecek. Master Queen, bu grupta çıktığı gibi bitirebilecek bir isim. Uzun arasını problem etmiyoruz fakat, 1300 metre üstü her mesafe bu at için riskli olabilir. Ayrıca ağır kilo ile düzlüğe önde çıkmaya çalışırken, hemen dışında boş kilolu Sultan Selim olacak. Yani Sultan Selim düzlüğe girilmeden Master Queen'i yarıştan düşürebilir. Eğer 9 numaralı Sultan Selim de düzlükte liderliği alıp fotoya taşıyamazsa, işler bir hayli karışacaktır. Grupta çok güçlü bir sprinter isim yok fakat, neredeyse tüm atlar yarışı önlerde takip eden ve etkili düzlük sprinti olan isimler. Kısacası bu koşuda ayrım yapmayalım. Ne ön grup atları, ne de düzlükte güçlü gelecek isimler güven veriyor. At eksiltmeden hepsi işaretleyelim ve sonraki koşuya geçelim.
8. Koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arapların, şartlı 3 yarışı, 2100 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. Eymen Ağa Bestekar ve Roman Olur gibi hafif süratli 3 atın tempo vereceği bu koşuda, sizlere bir banko önereceğiz. Banko önereceğimiz isim, 5 numaralı Bestekar olacaktır. Bu safkan, Kocaeli pistinde ara sonrası start aldığı ilk yarışında fazla zorlanmadı. Aprantisi idaresinde önlerde tutunamayınca düzlükte de hiç zorlanmadan yarışı tamamladı. Koşarak form tutan Bestekar, bugün lehine şartlarda ve çok uygun bir grupta start alacak. Bugün ilgilileri attan ümitli olduklarını belli etti. Tolga Yıldız idaresinde 5'te 3 yapan safkan, liderliği alabilir ya da yarışı ikincilikte götürebilir. Her şartta ağır tempoda düzlüğe nefesli çıkacak olan Bestekar, bu metrelerden sonra bu rakiplerinden sprint yemez diye düşünüyoruz. 5 numaralı Bestekar, eğer çok kötü durumda değilse bu rakiplere geçilmez. Günün bankosu olarak yazılabilir. 9. Koşu. 3 yaşlı Arapların, şartlı bir yarışı, 1000 metre kum pistte koşulacaktır. Bölünen meydanın son ayağında, özellikle 14 numaralı Işın Bike'ı çok beğendik. Saad'ın gücü temsilcisi, idman pistinde mükemmel gözüküyordu. Hafif çalışarak yapmış olduğu işini bu yarışa taşırsa, oldukça iddialı olacaktır. İlk sıradan yazalım. 1 numaralı Aktaşkaya ve 6 numaralı Can Gündüz, yeterli pişkinlikleri ile bu grupta söz sahibi olabilecek taylardır. Müsait kulvarlarından iyi çıkış yaparlarsa mutlaka birincilik mücadelesinde olurlar. 9 numaralı Koçakalp, ilk yarışından itibaren takip etmemiz gereken bir isim. Bu tayın kazanmasının uzun sürmeyeceğini düşünüyoruz. Çok kaliteli bir pedigriye sahip olan 2 numaralı Altıntepe, bugün Özcan Yıldırım idaresinde yarışacak. Hafif süratli bir tay olacağını düşünüyoruz. İyi çıkar ve önlere erken gelebilirse, kazanma şansı artacaktır. Turbo temsilcisi 8 numaralı Gürsüyüm ise, buranın sigortası olur. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 14, 1, 6, 9, 2, 8 şeklindedir. 10. Koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arapların, handikap 15 yarışı, 1400 metre kum pistte koşulacaktır.
Bu koşuda ille de liderliği alayım diyecek çok süratli atlar yok. Fakat yoklukta liderliği alabilecek 5-6 isim olabilir. Bu atların yarışı hafif süratlendireceğini düşünüyoruz. Biz önceliği 1 numaralı Kızım Aysima ve 6 numaralı Nadide Hayat'a vermek istiyoruz. Kızım Aysima, mükemmel form durumu ile dikkatimizi çeken bir isim. Yakın takibimizde olan bu safkan, bugün yarın yarış kazanacaktır. Ağır kilosundan dolayı tek yazamadık ama ilk sıradan şans verdik. 6 numaralı Nadide Hayat ise, ara sonrası 2 yarış gördü ve form tuttu. Bugün çok daha iyi durumda koşacağı bu yarışı kazanabilir. İkinci sıradan yazalım. Önde boş kalma ihtimali olan 5 numaralı Demir Bike, Eküri destekli 3 numaralı Ayşin Hanım, ters bir yarış beklediğimiz 11 numaralı Durulay ve son yarışını kazanan 12 numaralı Karavaş, son koşuda yazmanızı önereceğimiz isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 6, 5, 3, 11, 12 şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz.